Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Reglas otundan biraz bahsetmek istedim. Bu Reglas'ın ikinci biçimi. Birinci biçimimizi Mart ayı başlarında yaptık. Şu anda da Nisan'ın 28'indeyiz. Bundan sonra bir tur daha büyümesi olası ama ben buraya karpuz dikmeyi düşünüyorum. O yüzden bozacağım artık. Şu anda gayet güzel. İkinci biçim olmasına rağmen çok güzel ot yaptı. Ne attın ustam derseniz, ben üre kullandım. 4 dekar bir alan. 4 dekarlık alanda sadece 50 kilogram üre kullandım. Biraz daha fazla kullansaymışım daha iyi sonuç verecekmiş. Soran arkadaşlar var, abi nedir ne değildir, reglas eksek mi ekmesek mi bilmem ne bir şeyler. Bence ekin. Boş araziniz varsa, boş arazinin hiç kimseye faydası yok. Özellikle süt inekçiliği ve küçükbaş ve buzağlar, hele hele buzağlar, çünkü yonca buzağı ishal yapıyor abi. Bir yerden sonra fazla yiyor hayvan. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Ondan sonra ne bileyim, gövdesinde bu şeyin, otun herhangi bir odunsu madde yok. Dolayısıyla hayvan bunu çok rahat sindirebiliyor. Ve yumuşak olduğu için de çok güzel yiyor. Şu anki durumu bu. İşte arkadaşın yeri bezelye. Biz Reglas kullandık. Kumsal bir arazideyiz. Hemen de çaya yakınız. Ben kumsalı tercih ettim çünkü yağmur olabilir, girmem gerekebilir diye belli bir zamanda kumsal araziyi tercih ettim. O yüzden herkes istediği gibi gelişigüzel tarlaya ekmesin bence. Yani çorak topraktan, özellikle bizim tabirimizde kara toprak ve çorak topraktan kaçınması lazım. Kumsal arazileri daha tercih edin veya biraz daha kırsal arazileri tercih edin. Niye yulaf değil de abi regras derseniz, daha önce dediğim gibi birinci ürünü biçtim. Hayvanlara yeşil olarak yedirdim.
İkinci ürünü de şu anda kurutacağım. Önümüzde sıcaklar var. Libya sıcakları geliyor diyorlar. Bu sıcaklardan faydalanıp bunları da balya yapmak istiyoruz inşallah. Hepinize teşekkür ederim. Regras'tan bu kadar arkadaşlar. Kameramanımız yok. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.